Sevgili Namazgah Mahallesi sakinleri, bugün uzun süredir aklımda olan fakat çekmekle çekmemek arasında uzunca bir süredir kararsız kaldığım bir videoyu çekiyorum. Şu anda seçimlere üç gün kaldı. Evet, ya mahallemizin beş yıllık ikbalini ya da kaybetmeyi göze alacağım üç beş dostu riske edecektim. Ben mahalleyi kaybetmeyi değil, üç beş dost kaybetmeyi göze alarak bu videoyu çekiyorum. Evet, siz Namazgah Mahallemiz seçmenleri otuz bir Mart yerel seçimlerinde muhtar tercihlerinizi belirlerken belli başlı kriterleri göz önüne alarak belirleyeceksinizdir diye düşünüyorum. Hangi makam olursa olsun altmış beş yaşın üzerinde talip olunmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü devlet kendi memurunu bile altmış beş yaşından sonra yaş haddi uygulayarak emekli ediyor. Ve alım satım gibi bazı önemli tasarruflarınızda eğer noter sizden şüphe duyarsa bir sağlık kurumundan tam teşekküllü rapor talep edebiliyor. Dolayısıyla adayınız altmış beş yaşın altında olmalı bence. Bir de hali hazırda bazıları için bir, bazıları için iki iş olup yanı sıra bir de hadi muhtar olayım deyip bir koltuğa iki karpuzla sığdırmamalı insan. Yapacağı işe tam zamanını ayırmalı ve ona odaklanmalı. Elbette bir eğitim seviyesi aranmalı adayda. Varsa devlet tecrübesi aranmalı. Belli yaşın olgunluğuna erişmeli aday. Kendisine yapacağı işi yarı zamanlı bir işe dönüştürecek, birinden diğeri lehine feragat etme zorunluluğu duyuracak, belli bir yaşın altında bir, iki, üç ana kuzusu evladı kalmamış olmalı artık mesela. İçinizden anne baba olanlarınız varsa beni anlayacaktır. Üç küçük çocuğun özel bir ilgiye muhtaçtır. Hele bir de baba çalışıyorsa. Okulu var, hastalığı var, her biri ayrı zaman alıcı faaliyet nihayetinde. Bütün bunları ben önünüze bir kere daha sıralıyor, yine de tercihi siz mahallemiz seçmeninin ferasetine bırakıyorum. Selam ve saygılarımla Yunus Gezer, Namazgah Mahallesi Muhtar Adayı.